İnsanların öldükten sonra yaşadıklarıyla alakalı bize nakledilen bazı bilgiler var. Bazı yaşanmış hikayeler var. Bunlar tabii ki geride kalanların kendilerini görmüş oldukları rüyalardan nakille anlıyoruz, biz biliyoruz. Bununla alakalı hatta yanlış hatırlamıyorsam bir müfessir Kur'an tefsiri yazarken Azrail Aleyhisselam geliyor. Daha sonrasında yaşanan bazı olaylar var. Bununla alakalı sizin anlattığınız bir şey vardı. Onu tekrar paylaşabilir misiniz bizimle?
Evet. Şimdi ben daha önce de bahsettim. Ben kendi gördüğüm rüya var. Azrail Aleyhisselam'la ilgili. Çok güzel böyle beyaz gömlek giymiş. Siyah takım. Kıbleye bakıyor. Otelin önünde. Yerde. Çok ama böyle güzel koşuyorsunuz ona doğru. Çok mutlu oluyorsunuz. Diyelim ki Abdülkadir Geylani Hazretleri. Onun bin katını düşün yani. İşte İmam-ı Azam bin katını düşün. Öyle bir insan şeklinde gözüküyor. Ona koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz. Çok zevk duyuyor. Her adım zevk veriyor. Fakat 50 adım, 50 adım kapatamadım. 50 adım kapanmıyor bir türlü. Koşuyorum, koşuyorum. Diyorlar ki koşma diyorlar. O melek yetişemez. Ben yine koşuyorum. Ama yetişemiyorum. 50 adım kapanmıyor bir türlü. Ama çok zevk duyuyor koşarken. Demek ölüm böyle bir şey demek ki. İkincisi bir kız çocuğu ölüyor. Peygamberimizin mucizesi var. Ölünce babası onu bir dere kenarına bırakıyor. Sonra ağlıyor. Diyor ki ya Resulallah, kız çocuğu öldü diyor. Onu ben dere kenarına bıraktım. Nerede? Filan yerde. Gidiyorlar. Diyor ki adı ne işte? Fatıma. İşte Fatıma diyor kalk. Lebbeyk diyor ya Resulallah. Buyur ya Resulallah. Ne diyorsun? Lebbeyk buyur ya Resulallah. Uyanıyor. Ölü diriliyor. Baban diyor ağlıyor bak. Geri gelmek istemiyor musun? Yok diyor ben geri gelmeyeceğim. Neden? Burası çok güzel diyor. Çok memnunum ben diyor. Geri gelmek istemiyorum. Babası diyor ki tamam şimdi rahatladım diyor. Yatsın diyor. Kalsın. Kalsın diyor. Sonra bizim köyde olan bir hadise. 35 yaşlarına bir o zamana göre gelin. İki tane çocuğu var. Bunlar işte 6-7 yaşlarında çocukları. Hastalanmış, ağır hasta. Tabii köydeki kadınlar helalleşmeye geliyorlar. 5-10 tane kadın var etrafında. Bunlarla konuşurken gözünü kapıya dikiyor. Tatlı komşularım diyor. Bu sağ tarafı boşaltın diyor. Şuraya boşaltın. Bak Azrail geldi diyor. İçeri giremiyor. O son sözü bu oluyor. Demek bu kadar Allah ne yapıyor? Oraya sevdiriyor ve kolayca o tarafa geçiyor insanlar.
Evet.
Bunlar Müslümanlar için.
Bir de şey vardı hocam, müfessirin hikayesi vardı.
Şimdi bir tefsirci tefsir yazıyor ama ölümden korkuyor. Ölümden korkuyor. Ya Rabbi diyor, bana bir ölüm gösterme. Bugün tefsir yazarken orada bir genç geliyor, delikanlı. Hacı amca diyor, şu adresi biliyor musun?
Biliyorum oğlum diyor. Beni götürür müsün oraya? Tarif eder misin? Oğlum bir dakika diyor, ben tefsir yazacağım. Şurada bitiriyorum. Son cümleyi yazayım diyor. Son cümle yazarken bırak diyor hacı amca. Bırak. Onun kelamın diyor. Ağaçlar kalem olsa, efendim işte denizler mürekkep olsa bitiremez ki diyor onun kelamını. Bitmez diyor. Bırak diyor. Acelemiz yok. Neyse. Bir anda bakıyor ki o da onu çeviriyor o anda. Yani Allah'ın kelamı denizler mürekkep olsa ağaçlar kalem olsa bitmez.
Yani o anda o ayet tefsir ediyormuşsun.
Denk geliyor. Onun yani o gencin dediğiyle ayet denk geliyor.
Allah Allah.
Diyor ki tefsirci bunda bir sır var diyor. Hemen kapatıyor Kur'an'ı. Tefsiri kapatıyor. Ondan sonra gidiyorlar. Giderken avlu kapılı bir yer. Geniş kapılı bir yer. Orada ağlayanlar, sızlayanlar. Hacı amca diyor, cenaze var burada diyor. Cenaze var. Acelemiz yok diyor yani şey yapalım. Namazı kılalım diyor. Biz de katılalım cenaze namazına. Katılalım diyor. Tamam. Katılıyorlar. Hacı amca diyor, vaktimiz var daha diyor. Acele etmeyelim adrese. Bir de diyor mezara götürelim cenazeyi. Daha çok sevap alalım. Götürüyorlar. Mezar kazılmış. İşte cenazeyi mezara koyuyorlar. Ondan sonra Azrail Aleyhisselam diyor ki ben diyor Azrail'dim. Sen diyor da kapıda ruhunu aldım ben senin. Sen çünkü beni görmek istemiyordun. Ölümü görmek istemiyordun, korkuyordun. Allah da beni gönderdi. Sen daha ben tanışırken orada ruhunu almıştım, sen haberin yok. Sen kendi cenazeni seyrettin. Kendi cenazeni kıldın. Kendi cenazeni mezara koydun. Hadi Allah'a ısmarladık diyor. Ve gidiyor. Ben Azrail'im diyor. İşte bu.
Allah.
Bu da basit yani bu işte.
Evet.
Ama Müslümanlar için ölümden korkma gerek. Yani ölüm zevklerin başlangıcı. Zevkin ilk adamı ölüm. Bu Müslümanlar için. Ama kafirler için ayrı bir olay. Biz Müslümanız. Biz Müslümana göre anlatıyoruz mesele şimdi. Yani korkacak bir şey yok. Yani insan burada bir hayır yapar. Çok az bir hayır olur. Mesela köpeğe su verir. Direkt cennete gider. Ama ömür boyu namaz kılar, oruç tutar. Kediye aç bırakır, cehenneme gider. Yani ümitsiz olmayacağız. Yani kediye verdiği bir hamsi bizi cennete götürür. Peygamberimiz yarım hurma diyor. Yarım hurmaya cennete girersiniz diyor. Bakacak hiç sevabı yok. Yarım hurma. Yarım hurma açlı gider diyor. Bir çay söylemiş. Bir hurma vermiş. Bir misafir şekeri. Bundan da cennete gideriz diyor. Bak ne kadar güzel. Ne kadar kolay. Bir de şey var. Kadın çocuğunu görmemiş. 4 sene. Esir. Sonra esirler değişirken Çocuğuna kavuşuyor. Önüne gelen öpüyor, sarılıyor, bırakıyor. Kendi çocuğunu bulunca onu bırakmıyor hiç. Sarılıyor. Görüyor Peygamberimiz. Bakın diyor, bu kadın diyor bu çocuğu ateşe atar mı? Atmaz ya Resulallah. Allah bu kadından daha da merhametli diyor. Daha çok merhametli. Allah bu kadından. Allah böyle bileceğiz. Ne diyor Mevlana? Şebi Arus. Yani sevgiliye kavuşmak.
Evet.
Allah bizi çok seviyor. Aşırı seviyor. Babanın, annenin sevgisi bir kova suysa Allah'ın sevgisi okyanustan daha büyük. Bunu böyle anlatacağız insanlara. Allah'ı sevdireceğiz. Ama yanlışlıkla bazı insanlar Allah'tan korkuyor. Allah sevilir. Ne diyor? Ne diye diyor ben yaratana diyor ben kulluk yapmayayım ki? Ne diye diyor ben nankör olayım ki? Beni yaratmış, var etmiş. Ben onu ne sevmeyeyim diyor. Taş yapardı. Efendim işte merkep yapardı. Efendim demir yapardı. Ama bak insan yaratmış, Müslüman yaratmış. Ne diye biz Allah'ı sevmeyeyim ki? Cenneti vaat etmiş.
Bir de hocam şöyle bir algı var ölümle alakalı. Şimdi ölümün tabii yüzü soğuktur hocam. Hepimiz biliyoruz bunu. Ama öyle bir nakiller geliyor ki mesela bazen. Sanki şöyle bir algı var. Böyle normal dünyadaki boyutla manevi boyut birmiş gibi anlatılıyor. Mesela kabre konuluyor ya cenaze.
Tabii. Evet.
Sanki orası genişliyor, açılıyor. Kabir sanki gerçekten kabre giriyormuşuz gibi böyle bir algı oluşturuluyor.
Evet.
Yani aslında bunun olmadığını söylüyorsunuz. Siz tamamen ölüm anında başka bir boyuta geçmekten bahsediyorsunuz.
Başka boyuta geçiliyor. Yani rüyaya dalıyoruz.
Evet.
Ölüm anı tatlı bir rüya. Dalıyoruz ve de rüyadan çıkmak istemiyoruz.
Toprağın altına giden bedenle alakamız yok o anda.
Alakası yok.
Evet.
Alakası yok. Aynı yerde bakın. Adam çamurun içinde. Ama rüyasında kral olmuş. Dünyanın kralı, Amerika'nın kralı. Adam çok zevk alıyor, gelmek istemiyor. Yanında yatan eşi aynı yerde, aynı şartlarda onu da aslan kovalıyor. Köpekler kovalıyor. O da hemen uyanmak istiyor. Bu uyanmak istemiyor. Aynı şartlar bak. Aynı yerdeler. Yani rüya alemi farklı.
Evet.
Farklı boyutta. Dolayısıyla zaten Allah rüyayı ölüm anlasına da vermiş. Rüya olmazsa ölüm anlaşılmaz. Geçen de bahsettik. Doktor Rampa'nın kitabında şöyle geçiyor. Gönderdik diyor uçurmayı, sabah topluyoruz. Önünde ip kopuyor o kadar. Fark bu. Hatta ayet de var. Bazıları ruhlarını diyor bırakırız burada. Uyudu ya kalır ruh orada. Geri göndermeyiz. Bazılarını geri göndeririz diyor. Ayet bu. Dolayısıyla değil mi? Allah bilen için hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Bize düşen şey iyi yaşamak, insanlar kalbini kırmamak, hayvanlara, insanlara duyarlı davranmak, şefkatli davranmak, merhametli davranmak, her zorluğu gidermek.
Her zorluğu kolaylaştırın diyor. Zorlaştırmayın. Yol gösterin, kolay yapın. Allah da cennete vaat ediyor.
Evet.
Yarım hurmayla cennete vaat ediyor. İnsanlara böyle yol göstermek, ölümü sevdirmek, Allah'ı sevdirmek. Yani ayet de bunu söylüyor. Biz Kur'an'a göre davranıyoruz. Hadislere göre davranıyoruz. Hadisler vaat ediyor. Kur'an vaat ediyor. Dolayısıyla bak, hatta bazı şeylerde, o da bir şehitle ilgili, internette gördüm ben şehitlerle ilgili. Oğlu diyor ki ben şehit olursam beni görmeye Kabe'ye gelin diyor. Medine'ye gelin. Orada olacağım diyor. Olan, yaşanmış olay bu. Şehitlerle ilgili. Ve Medine'ye geliyorlar. Ben diyor Peygamberimizi görmek için mezarını 4 sıra var diyor. 4. sıradayım. Daha 3 sıra önünde var. 4. sıradayım. Bir diyor Arap geldi asker. Benim koluma girdi böyle. Gel sen gel dedi. Gel dedi. Beni öne aldı. Baktım Peygamberimiz orada. Benim oğlan da orada diyor.
Allah.
Dediği gibi hem Peygamberimizi gördüm hem oğlumu gördüm orada diyor. Şehit oğlu orada. Orada görüştük diyor. Dolayısıyla hep böyle müjdeleyeceğiz insanlara. Güzel şeyler haber vereceğiz. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok verimli bir video oldu. Ölüm hakkında herkesin kafası çok karışık. Şahsım adına çok faydalandım. İnsanlar da çok faydalandığını düşünüyorum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Her zaman böyle sorular sorabilirsiniz.